bir zaman İslam kahramanlarında <laughs> ve Cengiz'in ordusunu müteaddit defa mağlup eden Celaleddin Arzimşah harbe giderken üzerası ve etba ona demişler. Sen muzaffer olacaksın. <laughs> Cenab-ı Hak seni galip edecek. O demiş. Ben Allah'ın emriyle cihat yolunda hareket etmeye vazifedarım. Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmam. Muzaffer etmek ve <laughs> yasını etmek onun vazifesidir. İşte o zat bu sırrı teslimiyeti anlamasıyla harika bir surette çok defa muzaffer olmuştur. Evet, insan elindeki cüz ihtiyarıyla işledikleri efallerinde Cenab-ı Hakk'a ait netacidi, netaici düşünmemek gerektir. İnsan elindeki gün ihtiyarı <laughs> işledikleri amellerin efallerinde Cenab-ı Hakk'a ait netayici düşünmemek gerekir. Mesela kardeşlerimizden bir kısım zatlar halkların Risale-i Nur'a iltihakları şeflerini ziyadeleştiriyor. Gayrete getiriyor. Dinlemedikleri vakit zayıfların kuvve-i kırılıyor şevkleri bir derece sönüyor. Halbuki üstad-ı mutlak, müktedai kül, rehberi ekmer olan Resul-i Ekrem Aleyhisselam vesselam ve ma'ale rasul Yani Resul'ün nazmesi ancak tebliğdir. <laughs> olan ferman ilahi kendine rehber mutlak ederek insanların çekilmesiyle ve dinlememesiyle daha ziyade gayret ve ciddiyetle tebliğ etmiş. Çünkü Abi, çünkü euh, Estaizu billah inneke la tehdi men ve lakin allaha yehdi men yeşe yani sen sevdiğini yola getiremezsin, hidayete getiremezsin. Lakin Allah lakin Allah lakin Allah dilediğini hidayete getirir. Sırıyla anlamış ki insanlara dinlettirmek ve hidayet vermek Cenab-ı Hakk'ın vazifesidir. Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmazdı. Öyleyse işte ey kardeşlerim siz de size ait olmayan vazifeye harekatınızı bina etmekle karışmayınız ve halikinize karşı tecrübe vaziyetini almayın.